Herkese selam. Az önce şuraya bozulmuşum. 5 saniye kaldı, gideceğiz. Siz alttaki şeyi takmayın. Ay bismillah. Buradan başlayalım. 4, 3. Ay heyecandan gebereceğim. Aha bu ölmedi. Aa. Aa. Ben niye ölüyorum? Ben ikinci sefer de ölüyorum arkadaşlar ya. Şu geri başlasın, gireriz. Hadi. Şu an iki kişi kaldı. Şu kim aldıysa. Şöyle şeyler niye alıyorsunuz arkanızda? 30 saniye. Gene 30 saniye verdiler. Ben sonra gene açarım. 10 saniye falan kaldı. Herkes mi kazanmış? Neno neno. Anam. Hemen buraya gelelim. 3, 2, 1. Oh. Aga be, yaklaşmıştık biraz. Bayağı kişi de ölmüş. Aga be, izlemeye... Aa kız benimle aynı. Sadece şapkası var. Yüz farklı bir de. Ben seni dövmeyeceğim. Kaybettim ya, moralim bozuk. Gidiyorum ben. Mandalina aldım geldim. Şans getirir diye. Zaten saniyelerde kalmış. Hadi belki şurada. Oh, saniyelerde çabuk mandalinimin çöpünü attım geldim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya öf! Oyun yalan. Herkes gitti. Mandalina kadar. Bakalım. Diğerinde kazanamıyor inşallah. Arkadaşlar şu an çok fenayım. Şu niye ölmüyor lan? Bismillah. Adam hack atmış giriyor. Ben de yürüyecektim. Ben durduğumda bir saniye sonra başlıyor. Bir dakikaya geçebilir miyiz ki? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi döner bu. Aa, tuttu. Ay gıcılar. Fazla bakma. Çirkine bakma, günah. Bana inat bakıyor. Kazandım. Kazandım, yalan. Yalan, yemin ediyorum. Ya!
Ben bundan sonra videoyu kapatacağım ha. Ben kazandım arkadaşlar. Öh. Geldim boş bekleme için diyeceğim. Son şeydeyiz. Son round. Part 2 isterseniz atarım. Öldüm ben nereye lazımdı? Baksana kaçı ben durdum anam. Nasıl ben bıraktım öyle baktım ben bıraktım da sonra ne bakıyorsun? Sıçacağım ama. Tövbe estağfurullah. Koşun koşun ben öldüm ya. <laughs> Bu oyun çok gıcık ya. Bir kere bile kazanamadım. Videolarda kolay gözüküyor. <laughs> Evet. Neyse videonun sonuna geldik. Bay bay çıktılar. Part 2 çekeceğim ben. He, hala konuşuyor. Ben şu garıya ben sinir oldum he. Geberir inşallah bir gün. Görüşürüz. Bay bay. Hadi çay içelim.